Acaba şimdi karşımda Akali mi var, Master mı? Evet, merhaba. Ben şimdi şöyle <laughs> lol videosu çekiyorum. Yanımda gördüğünüz gibi Lee Sin Jungle. Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum.
Invade yapıyorsunuz ya. Bak, lazım olursa gelirim. Bu arada Kassadin'in counter'ıyım diye aldım. Şöyle taletlerimi ben dizeyim olsun yine. Lol. Gel gel. Hele hele gel. İlk kan aldım. Müthiş. Bu arada bu çocuk <laughs> TR, pardon, West'te elmas. Ben hala demir birim ama bu son maçım olacağım yani. Bronz olacağım. Pardon, son maçım değil bu. Şu an serideyim şu an. Bu serideyim. İlk maçım bu. Serinin ilk maçı. İnşallah yenilmeyiz. İlk kanı Lee Sin aldı. Vayne'e keşke kill sal. Ha, sende 2 kill varmış. W açıyorum.
Master attığı için bana kaldı.
Veya E açayım da dürteyim onu ben. Güm. Bu lavuğu ben eziyorum ya. Çünkü country'yim ya. Pat küt pat küt. Bu arada şu an bu çok büyük bir şey. Ne denir buna? Kanser. Heimerdinger. Ben değilim. Hop. Ah be. 3 olayım. Buradan olurum. 3. Ha. Hop. Oh, aldım onu. Bizim şeyler oldu. Güm. Tamam, ben bunu bayağı bir dürtüyorum. Güm. Bu benim taletlerime büyük ihtimalle çok yaklaşmayacak. Ama ben onları taletlerime yaklaştıracağım. Olay bu. Hop. Hop. Güm. Şu Shift Q olayını, Shift W olayını işte onu yapın. Bunu az sonra gösteririm. Şu an gösterecek durumda değilim. Ölebilirim yani. Bizim Vayne öldü. Shift W bakın. Böyle Shift W yapınca orada gözüküyor nereye atmak istediğiniz. Eyvah, benim manam bitiyor. Onun manası full. Rünlerim de şu şekilde. Pardon, gösteremedim. Z miydi? Lan nasıl gösteriliyor yani? Neyse, şu yana koyabilirsem koyarım rünleri. Montajda koyarım inşallah. Yalnız ben Q yükseltmişim ya. W veya E yükseltmek yerine. Neyse ya, ben bunu ezeceğim inşallah. Bu arada siz benim gibi Q yükseltmeyin çünkü saçma olur. Ya E ya W yükseltin. Ama bence W. Bir W'da hasar var. Güm. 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 Tamam. Ben buna çok temiz hasarlar çıkartıyorum.
Master sana deneyebilir.
Denerse bilmiyorum neler olur. Kesme ihtimali var.
Alamaz ama deneyebilir.
Aynen. Bu arada Discord sunucumuz açıklama linkinde, gelmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Şu anlık 50 kişi var. Daha yeni açtım. İşte büyük ihtimalle Master geliyor çünkü bu az bir şey ittiriyor. Böyle iki yerlere tutamlayayım. Gel gel. Hop. Kassadin'in ultisi ne yapıyordu? Ha, ışınlanıyordu herhalde. Benim ultim çok iyi. Ultiye basıyorsunuz. Sonra işte Q'ye basıyorsunuz. Şunlar öküz gibi böyle büsbüyük oluyorlar. Bunun ömrü bitti. Eyvah. Onu keserken ben sana vurmaz mıyım? Hop. Hop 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 hop. Şuraya gelse var ya, ölmez adam. Buraya gelecek o. Ha, teleport da geldi. Gelir gelmez şöyle, tamam. Eyvah, Q atıyordum yanlışlıkla. Bu arada o adam bayağı bir uyuz olmuştu bana. Gel gel. Güm. Hii. Hiç düşündüğüm gibi yapmadım.
Beyzat gel istersen sen it.
Puh, suratını sikeyim senin.
Eyvah. Sürekli kaçmak zorunda mı şu? Ve neden aram oyun oldu şu an?
Veya
Aram olmamalı. Ya şu an çok kötü oluyor. İnşallah Kassadin kasmaz.
Orayı pushladıysan gel blue al istersen.
Yok ya, Blue'ya gerek yok bana.
Geliyorum sana, keseriz. Kime kalır bilmiyorum ama.
Resmen kule kule gibi taret koyuyorsunuz yani. Ama ben şöyle ulti W hop tamam.
Güzel. Temiz.
Bence de iyi oldu. Bana Akali geldi bana. Yok, ben öldüm.
Ses vermesi gerekiyordu sana.
Of neyse hadi. Şimdi bota mı alsam yoksa şuna para mı beklesem? Bence bota alayım.
Bot alman daha iyi olur. Büyü nüfuzu veriyor. Güçlenirsin.
Çok kırılganım. Kule altında oynamak bence benim için daha mantıklı olacak. Ve Shen neden 3-0? İşte Akali neden 3-0? Morgana kill aldı, sen öldün. Vayne kill aldı. Tamam, o iki kill'in canlı kalması çok iyi oldu. Şimdi şuraya bir taret. Bizim Vayne SS işte şey. Şuraya koyayım. Hop ben öldüm. Ölmemişim. Tamam. Master geldi. Şunu bastırayım. Hop. Base'imi atayım. Tamam, Master ulti attı. Ay sen miydin? Bizim taretler kuleye vuruyor mu? Bir fikrin var mı?
Yok, vurmuyor.
Vurmuyor. Tamam, sıkıntı değil.
Hı hı.
Kim geldi buraya?
Miss Fortune'u atabilirim eğer istersen.
Yok ya, atma.
Okey, çıkma orada.
Hasar çıkartamayız bence.
Kule düşecek, mid kulesi.
Mid kulesi düşmez bence.
Düştü düştü.
Ha onların. Ha ben de bizim sandım.
Hı hı.
Taretleri yaklaştırıyorum. Taretler çok geride kaldı. Tamam. Bu da şöyle buraya gelsin. W aç full. Şimdi senin ultin var mı? Yok. Kuleye alalım. Sen öleceksin ya. Sen öleceksin. Tamam kaçsın o.
Akali gelecek buraya, çıkmamız
Senin kaçman gerekiyor. Base at. Akali bizi alır mı? 4-1. Ben o zaten taretlere girdiği anda yani kötü olur onun için. Şimdi ona ultiye mi yapayım yoksa ulti W mu? Bence ulti W. Evet. İyi ki de ulti W yapmışım.
Süper oldu. Aynen.
Hop stun attım ona. Bende bayağı hasar var. Veya sende miydi o hasar? Kimdeydi göremedim pek fazla ama.
Hepimizde var şu an ya.
Ben bir E attım oraya. Adam Allah'ına kavuştu. Tamam ben şuraya şöyle taretlerimi atayım. İnşallah vurur.
Aynen. Evet, iş görür.
Tamam.
Şuraya da atabilirim. Adamların gelmesini de engelleyebilir.
Ha bak o çok daha mantıklıymış. Hop geldi. Ben oraya şöyle atayım.
Alman gerek.
Şöyle atayım.
Ultin yok değil mi?
Oo. Benim canım çok gitti be. Can'a öleceğim.
Baron'da.
Canım çok aşırı gitti. O baronu alın.
Yapmayacağız. Ben geldim.
İnşallah alabilirsiniz. Size kalır. Heh tamam.
Al. Bekleriz.
Bana gelmedi ama çok da sıkıntı değil.
Yok yok, şu an iyi. 4 kişi de var en azından.
Yani bana gelmemesi çok da fazla sıkıntı değil hani.
Kötünün iyisi.
Morello alt sistemini alayım. Kuvvet kitabı. Bu arada like atmayı unutmayın. Şuraya E atacak. Sıçrattı. Tahmini iyi ama.
Sıçrası. Hop. Bana gelecek. Gelmedi. Kaçmayı oynadı. Shen. Ha, siz geldiniz mi? Tamam, okey. Geliyorum oraya. Hop, güm. Güm. Şöyle yapayım.
Bu adam kaçacak büyük ihtimal. Veya hepimizi kesecek.
Kaçmamalı.
Kaçacak ama.
Biz sattık mı?
Yani biraz öyle. Vayne'in gelmesi gerekiyordu.
Aynen. Mesela ama alev de önemli şimdi. Onları alsaydı çok kötü olurdu.
Alevi zaten biz alacaktık. Üstünlüğümüz var bizim. Ben geliyorum oraya. Birini atayım ben size kesin.
Güçlü birini bak. Yani çok fightlarda önemli birini ama güçsüz birini at.
MF.
Yani.
Zaten atarsam kaçar da. Deneyelim. Master da atabilirim.
Master çok güçlü de değil ama at. Q'suyla kaçabilir. Güm. Hop. Tamam, çok iyi oldu. Şimdi ulti Q mu yapsam, ulti W mu yapsam? Neyse.
Güzel. Akali şuradan çıkacak şimdi. Dikkat edin. MF ultisi çok vurur. Tamam, alırız burayı. Akali girerse ölür zaten buraya. MF de ölecek.
Akali'ye base attı ama geldi bir daha. Tamam, biz bunu aldık. Bu çok iyi oldu.
Bunu yapacağız abi.
Tamam, çıkalım mı?
Çıkmayalım. Daha varmış doğmalarına.
Şöyle ben yine taretlerimi koyayım. Hasarı vursunlar. Vurabildikleri kadar. Aa, bana kaldı.
Bitir abi oyunu.
Taretlerimi aldı.
Master geliyor.
Taretlerimi öne çekiyorum artık. Tamam. Az daha öne çekeyim. Tamam, kazandık biz bu oyunu. Evet, GG. Şimdi hasarlara bakalım. Kim ne kadar hasar vurmuş falan. Bence en çok hasar Akali'de oldu. Veya Vayne'de. Bakayım. Neyse, iyi oyundu. Videoyu zaten az sonra bitireceğim videoyu. Şimdi bunu tamamladım. Bronzumun ilk maçı. Diğer video yarın bu saatlerde gelecek veya bilmiyorum artık. Kapandı. Neden kapandı? Neyse, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.